Sevgili Neumünster sakinleri, ailemle birlikte iki bin ikiden beri Neumünster'de yaşıyorum. iki bin on sekizden beri yerel siyasette aktif olarak belediye meclisinde çalışıyorum. Neumünsterli ve üç çocuk babası olarak toplumumuzun karşı karşıya olduğu zorlukları biliyor ve Neumünster şehrinin sağlam bir mali politika temelinde aile dostu ve daha güvenli bir yer haline gelmesi için gayret gösteriyorum. Özellikle çocuk eğitiminin teşvik edilmesi, kreş, anaokulu ve tam gün bakımlı okulların sağlanması konularına ilgi duyuyorum. Kendi deneyimimden biliyorum ki çocuklarımızın iyi bir geleceğe sahip olmaları için kaliteli bir eğitim almaları çok önemlidir. Güvenilir çocuk bakımı ebeveynlerin Neumünster'i bir yaşam yeri olarak tercih etmelerinin temelidir. Eğitim benim için erken yaşlarda başlar. Bu nedenle gelecek nesiller için eğitimde en iyi başlangıç koşulları oluşturmak çok önemlidir. Neumünster tam gün bakım hakkına daha iyi hazırlanmalıdır. Bu sadece kreş veya anaokulu sayısı ile sınırlı değildir. Aynı zamanda yeterli ve nitelikli personel ile birlikte iyi ve sağlıklı yemek seçeneklerini de içerir. Ayrıca şehrimizin güvenli iş imkanları, uygun fiyatlı konutlar, daha fazla güvenlik ve mobilite için geleceğe yönelik çalışmalar yapılması konusunda çalışacağım. Sizin için belediyenin imkanlarının sorumlu ve etkili bir şekilde yönetmek ve şehrimizi daha yaşanabilir hale getirmek için gerekli tüm önlemlerin alınmasına katkı sağlayacağım. Sevgili Neumünster sakinleri, on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yani bu pazar doğrudan çevrenizin geleceğini belirleyecek kararlar almak üzere sandık başına gideceksiniz. Yerel seçimler günlük birlikte yaşam için önemli kararların alındığı yerler olduğundan büyük bir önem taşımaktadır. Biz C D U olarak tüm nesiller adına çekici yerel yönetimler için mücadele ediyoruz. Etkili iklim koruma, altyapının düzenli bakımı ve herkes için iyi eğitim ve gelecek fırsatları sunan güçlü belediyeler, şehirler ve ilçeler istiyoruz. C D U, yerel topluluklarımızda köklü bir bağlantıya sahip ve sizin taleplerinize kulak veriyor. on dört Mayıs'ta bizi destekleyin. on dört Mayıs'ta seçime gidin. on dört Mayıs'ta C D U'yu seçin. Teşekkür ediyorum.